Birlikte yaptım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar uzun zamandır Brawl Stars oynamıyorum. Şöyle uzun zamandır yani video çekmiyorum. Kaç gün oldu ben de bilmiyorum. Uzun gün diyorum da belki fazla olmamıştır. Sizden şunu yapmanızı istiyorum. Biliyorsunuz ki <clears throat> ben Brawl Stars oynuyorum uzun bir süredir ve şöyle bir şey yapmak istiyorum. Brawl Stars partnerliği herkes biliyordur. 5000 sanırım yani bazı şartları var. Onları yaptıktan sonra Brawl Stars partnerliği herkes olabilir. Bir saniye şunu bir kapatayım da bir saniye. Böyle. Şöyle bir ses açalım. Biliyorsunuz ki Brawl Stars partnerliği diye bir şey var abi. Ve vallahi bu yani Brawl Stars partnerliği olunca ne olur hiçbir fikrim yok ama ben şu anda arkadaşlar ben yalan söylemeyeceğim 15 yaşındayım. Brawl Stars partnerliği 16 yaş gerekiyor. Zaten Brawl Stars'ta 16 yaşında zaten olacağım. Bunda bir sıkıntı yok. Ama sizlerden sadece bir şey istiyorum. Bir şey, başka hiçbir şey istemiyorum. Sizlerden kesinlikle ama kesinlikle abone olmanızı, like atmanızı ve Instagram'ımı takip etmenizi istiyorum. Çünkü belirli bir aboneye yani belirli bir takipçiye çünkü özel bunu yapıyorlar. Onu da söyleyeyim. Instagram'ımı soruyorsanız Aydoğan_1234A. Tekrar söylüyorum, Instagram'ım Aydoğan, hepsi küçük harfler olmak üzere alt tire 1 2 3 4 A, Aydoğan alt tire 1 2 3 4 A. Bu kadar. Oradan da takip edebilirsiniz. Instagram'ımı Aydoğan alt tire 1 2 3 4 A. Bütün harfler hepsi küçük olmak üzere yazarak takip edebilirsiniz. Bu arada bugün sizlerle birlikte Leon kasıyoruz. Leon şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 871 kupa. Çok az bir sayı, çok az bir kupa kaldı. Ondan sonra 45 kademe olacak. Ben bu Leon'u bir 1000 kupa yapmak istiyorum, yalan söylemeyeyim. Sizlerden de desteği bekliyorum. Şu anda maça gireceğim. Abone olmanız ve like atmanız beni çok mutlu eder. En azından bari yorum yazın. Sohbet edelim. Yani bu kupaya kadar kasmışsın, nasıl kastın gibi şeyler söyleyebilirsiniz. Senin için hiç fark etmez. Ama eskiye göre daha kolay olur bu sistem, onu da söyleyeyim. Lütfen abone olun ve like atın. Çünkü şu anda Leon'da kasacağım. Oyun ve Kanka ben bot olsam Leon'la 871 kupa yapamazdım yalnız. O anda söyleyeyim ben sana. Arkadaşlar bu arada şu anda 13 kişi benziyor. Abone olursanız ve like atarsanız çok mutlu olurum. Yorum yazarsanız da çok mutlu olurum. İstediğiniz yorum yazmakla serbestsiniz.
Şey yapmadan, saygısızca davranmadan. Bu arada Instagram'ımda alt Aydoğan küçük harflerle hepsi olmak üzere Aydoğan alt yere 1 2 3 4 A yazarak Instagram'dan takip edebilirsiniz. Lan Allah kahretsin. Dur dur. Lan bir dakika, burada adam yok mu? Oğlum burada adam olması lazım. Harbi yok lan. Hayır. Atma atma. Oh çok güzel, çok güzel. Bak bak bak, beni bekliyor bak. Oğlum siz ne kadar uyanıksınız be. Biz de sanki körüz de görmüyoruz. Biz sanki şeyi de görmüyoruz. Bak geliyor Allah'ım. Bir dakika ben şöyle bir... Arkadaşlar bir dakika, ben böyle oynamayacağım. Çünkü sizlerle konuşup oynamak çok zor. Lanet olsun. Gördü beni. Nereden gördün? Allah'ım. Şu anda beni görmüyor. Arkadaşlar orada abone olup like atmayı unutmayın. Şu anda ben şu Leon'u alacağım da dur almayı düşünüyorum. Sen mi gitmesen mi diye kararsızım şu anda. Kesin şu anda o çalıya saklandı. Yüksek ihtimalle. Ay Allah kahretsin, gözüktüm dur. Of, elim ayağım titriyor. <laughs> Arkadaşlar <laughs> söyleyeyim mi? Arkadaşlar lütfen abone olun, like atın da. Yani yorum en azından yazın ya, bir şey yazın yani. Sen çok kararsızsın vallahi. Dikkatli ol. Lan bak bak. Ha vurmadan dur, vurmadan. Bak bak. Neyse şuraya bir şey. Arkadaşlar sizden bir şey istiyorum. Bakın ben Supercell partnerliği yapmayı düşünüyorum. Ama maalesef ki birkaç şey eksik. Abone sayım 5000 olmalı. Onun haricinde yani diğerleri Instagram falan, onları bence yaparız diye düşünüyorum da. Instagram zaten takipçi çabuk kasılıyor diye yani kasılıyor bence. Ben öyle biliyorum. YouTube'da biraz daha zor kasılıyor maalesef ki. İzleyenlerim fena değil. Kitlem şu anda 21 kişi izliyor ama kimse like atmadı mesela. Yani 21, 25 oldu, hatta 25 kişi oldu yani o kadar güzel maç yapıyoruz. O kadar kupa kasıyoruz Leon'la. 876 kupa olduk. Kimse like atmıyor ve bir kişi yorum yazmış. O da biraz saçma bir yorum yazmış. Yani en azından abone olun ve like atın. Yani ne bileyim ondan sonra Instagram'dan takip edin. Ya da güzel bir yorum yazın yapın yani. Ne diyeyim yani.
Arkadaşlar yani Instagram'ıma da söylüyorum. Aydoğan alt tire 1 2 3 4 A. Küçük harfler hepsi olmak üzere yazarsanız zaten çıkar. Bu arada eğer istek atarsanız size geri dönüş yapacağımdır zaten, onu da söyleyeyim. Takip edeceğim, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani elimden gelebildiğim kadar fazla kişi takip etmeye çalışacağım. Hele bak ne olur. Sen var ya, sen var ya, sen. Al bakalım al. Bir arkadaşımız kalp atmış. Çok teşekkür ederim buna bu arada. Lan lan lan. Dur bekle dur. Yanına gideceğim dur. Lanet olsun. Orada mı? Hay lanet olsun. Az kalmıştı be. Kanka arkadaşlar lütfen abone olun ve like atmayı unutmayın. Şu anda 30 kişi izliyor ve Leon 876 kupa. Eğer bu maçta kazanırsak inşallah. Oğlum şimdi şuradan bir yerden biri atlayacak diye korkuyorum. Korku önemli de. Şimdi şunu aldık. Lan şurada biri mi var? Aynen biri var. Tamam. Son 5 kişi kalmış. Beni sayma. Yok beni de say başlar. Arkadaşlar lütfen Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram Aydoğan. Hepsi küçük harflerle olmak üzere alt tire 1 2 3 4 A yazarak hepsi küçük harfler olmak üzere takip edebilirsiniz. Lanet olsun. 5. oldum. Kaç kupa? 2 kupa. Çok güzel. Kazanma serisi nasıl? Abi nasıl bu kupa verirsin ya? Bir kupa verir insan.
Let's go!
Arkadaşlar sizden bir şey isteyebilir miyim? Bakın. Abone olmanız, yani Supercell partnerliği yapmak çok istiyorum. Bunun için de abone olmanız lazım. Yani 5000 abone, benim bildiğim kadarıyla 5000 abone lazım. Şu anda zaten 3000 aboneden fazlayız. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de Instagram'dan takip et. Instagram'da da belli bir sayı sanırım gerekiyordu. Instagram'ımda söylüyorum. Instagram'ım küçük, bütün harflerin hepsi küçük olmak üzere Aydoğan alt tire 1 2 3 4 yine küçük harfle A. Bakın tekrar söylüyorum. Aydoğan alt tire 1 2 3 4 A. Bunu yazarak Instagram'dan takip edebilirsiniz. Zaten Aydoğan alt tire 1 2 3 4 A çok kolay hatırlanacak bir isim. Yorum yapan arkadaşlarımızın hepsine çok teşekkür ediyorum burada. Abone olup like atanlara da çok teşekkür ederim. Instagram'dan istek atanlara da çok teşekkür ediyorum.
Beni takip eden arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Yani sizlerle birlikte inşallah bu yolculuğumuz devam edecek. İnşallah yani Supercell'de güzel bir şekilde ilerleriz. Yani güzel bir takipçi sayısı falan elde ederiz de. Supercell partnerliğini yaparız. 3 tane aldım. Çok güzel bence. Ya bak, vurma kardeşim, vurma. Benim bir dakika bir işim var. Almışsınız Allah. Allah'ım. Lan bana böyle geldi. Ha, yanlış görmüşüm lan ya. Hay lan. Oğlum her an çıkabilir ha. Oğlum önüne sağdan sola çıkabilir ha. Çıkmadı ha. O zaman şurada bir yerde saklanıyor. Bak vuracak buraya, eminim. İlk önce buraya, benim olduğum yere vuracak bu adam. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Lanet olsun. Ha hadi be. Hadi gel gidelim sen. Oğlum benim gitmem lazım harbiden şimdi. Geliyor, geliyor, lanet olsun geliyor. Her tarafta olabilir her. Ara bakalım arabayı. Arayalım. Lan oğlum ben ne alaka? Oha lan, kaçıncı oldum? Oha. Oo, dördüncü oldum. Oo! 45 kademe yok daha neler. Hadi be canım. 45 kademe. Sonunda ya. Sonunda olduk. Olduk sonunda ya. Sonunda gerçekten olduk.
Evet, buradan da yazdık. Bir saniye arkadaşlar. Evet, bunu da yazdık. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like attıysanız da Instagram'da takip attıysanız da çok teşekkür ederim. Size seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Bay bay.